Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam kıvamında tam ölçülü sütlaç tarifim var. Tarifi deneyen ve yiyen herkes bu sütlaçı çok beğendi. Tarifimde birkaç tane püf noktası var. Sizler de bunlara uyarsanız gerçekten lezzetli sütlaçlar elde etmiş olursunuz. Videoyu ayrıntılı olarak anlatmaya başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz sütlaçın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu tarif için 1 çay bardağı pirinç kullandım. Pirinci güzelce yıkadım ve süzdürdüm. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. 1 çay bardağı pirincin içerisine 1 litre soğuk suyu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada ocağımızın altı yüksek ateşte. Pirinçlerimiz kaynayana kadar ocağımızın altı yüksek ateşte olacak. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Ocağın altını kısık ateşe getiriyorum. Pirinçler tamamen suyu çekinceye kadar kısık ateşte pişireceğim. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Arada bir de mutlaka karıştırıyorum. Böylelikle pirinçler tencerenin tabanına yapışmamış olacak. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Pirinçleri arada bir karıştırarak tamamen suyu çekmesini sağladım. Spatula yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Bu sütlaçı yaparken 1,5 litre süt kullandım. İlk önce 1 litresini koyuyorum, daha sonra yarım litresini koyuyorum. Sütlaç tarifimde açık süt kullanıyorum. Sizler isterseniz pastörize edilmiş kapalı süt de kullanabilirsiniz. Ama açık sütle daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Sütün hepsini koyduktan sonra ocağımızın altını tekrar yüksek ateşe getirdik. Tencerenin kapağını da yarım kapatıyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte duracak. Arada bir de mutlaka karıştırıyorum.
Sütlaçımız kaynamaya başladı. Bu aşamada artık kapağımızı hiç kapatmayacağız. Ocağımızın altını kısık ateşe getirerek kontrollü bir şekilde karıştırarak pişiriyoruz. Bu sütlaçın içerisine pirinç unu ya da nişasta koymuyoruz. Yarım çay bardağı pirinci blenderın içerisine koyuyorum. Burada un ufak oluncaya kadar blenderdan geçireceğim. Böylelikle pirinç unu ya da nişasta kullanmayacağız. Pirinçleri toz haline getirerek sütlaçımızın içerisine koyduğumuz zaman sütlaçın kıvamı daha güzel olacak. Görmüş olduğunuz gibi kuru pirinçlerimizi yeterince blenderdan geçirdik. İstediğimiz kıvam tam olarak bu. Blenderdan geçirmiş olduğumuz tozu suyla karıştıracağız. Bunun için başka bir kabın içerisine koyuyorum. 3 yemek kaşığı pirinç tozu elde ettik. İçerisine 1 su bardağı soğuk suyu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada isterseniz 3 yemek kaşığı pirinç unu da kullanabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi pirinçleri toz haline getirip de bu işlemi yapabilirsiniz. Bu karışımı kaynamakta olan sütlaçımızın içerisine boşaltıyoruz. Karışımı koyduktan sonra karıştırmayı bırakmıyoruz. Aksi halde pirinç tozumuz tencerenin tabanına yapışabilir. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. 15 dakikadır sütlaçımızı kaynatıyoruz. Sütlaçın içerisine bir paket vanilya, 2 su bardağı da toz şekerini ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. 5 dakika boyunca da bu şekilde pişireceğiz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. 20 dakika boyunca sütlaçımız kaynadı. Artık ocağımızdan indiriyoruz. Sütlaç hala kaynarken kupların içerisine koyuyorum. Bu aşamada sizler istediğiniz kase ya da kupların içerisine koyabilirsiniz. Sizlere kıvamı biraz akışkan gözükebilir. Fakat soğuduktan sonra tam kıvamında olacak.
Kupların içerisine sütlaçı koyduktan sonra ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. 1 saat boyunca buzdolabında bekletiyorum. 1 saatin sonunda sütlaçlarınızı istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben sütlaçın üzerine olmazsa olmazı biraz tarçın serpiştiriyorum. Yarım çay kaşığı kadar kırık fındık koyuyorum. Fındıktan sonra biraz da fıstık koyacağım. Sizler sütlaçlarınızı damak tadınıza göre istediğiniz şekilde servis edip süsleyebilirsiniz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Sizlere bir de bu leziz sütlaçın iç dokusunu göstermek istiyorum. Tam kıvamında çok leziz sütlaçlarımız oldu. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.